Arkadaşlar, nasılsınız? Harika mısınız arkadaşlar? Bugün sizlerle şey oynuyoruz. Örümcek Adam oyunu oynuyoruz. Sonsuz 2 sallanma testi Spider-Man falan gibi bir şeydi.
Ha, adı öyle bir şey mi?
Haha.
İlginç bir adı varmış. Bu şu an ne, kamerayla mı çekim yapıyor?
Kameradayız yani. Ben böyle kamerayı döndürebiliyorum. Böyle web zipimiz var söyle. Nasıl?
Bu neydi öyle?
Yani kendini çekiyor belli bir taraflara.
Hmm.
Bak mesela söyle su şey gösteriyor ya.
Ha, o şey mi? Nişan aldığın yeri gösteriyor değil mi?
Evet, sonra web zip'e basıyorsun, seni oraya çekiyor böyle.
Ha. Ha. Ağ atmayı böyle yapmışlar yani.
Haha, ağ atma binaları gidiyor.
Hmm.
Böyle ağ atıyorsun.
E, tırmanabiliyor mu binalara?
Haha, her şey yapabiliyor. Bak.
Dümdüz koşuyor hatta.
Bunu arada yapıyor. Genellikle normal sürünüyor.
Ha.
Arada çok gaza gelince yapıyor bunu. Yanı yanı da gidebiliyor yani.
Hı hı.
Bayağı bir şey yapıyor.
E, bu oyunda şey ne? Var mı bir görev veya bir şey?
Düşmanlarımız var. Hırsızları durduruyoruz falan. Bir de dolaşıyoruz. Bir de sanırım bir şeyler toplayıp o şeylerle de kostüm açıyoruz.
Hmm. Ha, şu ok işareti bir şey gösteriyordu herhalde.
O ok işareti kavgayı gösteriyor bak hırsızlar.
Ha.
Ama yok kötü, bize saldırıyorlar onlar.
Hırsızlar birbiriyle mi kavga ediyor burada? Öyle mi? E bunlar şey mi?
Silah da sada. Örümcek isterimiz var oyunda.
Ha, yapay zeka değil mi bunlar? Gerçek oyuncu değil.
Yapay zeka.
E başka oyuncular da var mı burada?
Canım çok var var. Bayağı kişi oynuyor. Baktığıma göre 880.
Ha, şu an bu oyunda var yani o kadar kişi.
Evet. Dolaşıyoruz biz böyle, ağıtması nasıl eğlenceli değil mi?
Hı hı.
Sen istiyorsan biraz oyna.
Sen devam et, böyle izlemesi güzel.
O poz verdik, gördün mü?
Hı.
Haydi bismillah. Oha.
E, birkaç kişiyi döv bari.
Dövelim, dövmeye gidiyorum zaten. Ama genellikle onlar beni dövüyor ama neyse, buldum.
Ha, öyle mi? <laughs> Ha, yukarıda birileri var.
Hemen işte öyle duvara tırmanarak çıkalım. Fırla fırla fırla.
Ha, bu da başka bir örümcek adam değil mi?
Evet.
<laughs>
Baksana.
Hı hı.
Hadi bakalım.
Selamın aleyküm. Atalım.
Nereye yapalım?
Gel lan buraya, gel lan. Lan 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 lan. Oha, fena saldırıyor. Nasıl?
Hı hı. Hadi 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 patlat.
Söyle. Fena dövdük. Oha. Kötü dövüyor bunlar.
Hı hı.
Ağla yapıştırdık. Oha, adamı nasıl yaptı o şeyi? Hangi tuşa basarak yapıyor ya?
Bilmiyorum ki. Ne diyor? Kart bilir.
O kaç kaç. Neredeyse gidiyorduk. Menüyü açalım be. Bak mesela kostümler bunu.
He, onlar kilitli kostümlere. He, Miles olabiliyorsun ama.
Evet. Ha, yetenekleri arıyorum ben. Mesela su.
He, öyle puan topladıkça bunları açabiliyorsun herhalde, değil mi?
Tamam, tam güçte sanırım. En güçlü bölümü açtım. Yani çok güçlü bir saldırı bölümü.
Hmm.
Sanırım ağ atma. Adamı tekmeleyebiliyoruz. Bir özel bir güç var da. Adama tekme atabiliyoruz sanırım. Nasıl oluyor? Sanki savaş hareketlerimiz biraz daha gelişti gibi gelmedi mi sana da?
Hı hı. Evet.
Acaba
Bir ağ at ona bakalım.
atacağım da. Aha.
Ha, öyle kayarak gideceksin mi adama doğru?
Aha, örümcek sizlere. Silah da ya da bize.
Hı hı.
Döv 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 selamın. Aleyküm.
Kaç kaç kaç. Vay, öldürdü bile.
Öldürdü.
Ama şey, sen çok güçsüz kalıyor gibisin ya. Adamlar pataküte öldürüyor.
Özel güç. Yeni bir şeyin kilidini açtım da o ne anlamadım.
Hı hı.
Bütün suçlara teker teker basmaya çalışacağım arkadaşlar. Belki bir şey yapabiliyoruzdur. Ne acaba adam? Sanırım adam. Biz neyi fullledik? Bir resme bakayım da.
Ya sanki yumruk fullemiş gibi şey geldi bana da.
Ne görmüştük biz? Yok, karakterler bunlar. Yeteneklere girelim. Aha. Adamı atıp adamı döndürmeyi fullledik biz.
Hı hı.
Ona bir ağ at bakalım nasıl yapacak.
Yani bir tane kötü düşman bulu.
Ha, şurada vardı, bu binanın tepesinde var.
Sanki hep böyle gidiyoruz artık.
Hadi bir ağ at bakalım birine.
Hadi. Acaba altısını da çok basılı mı tutmamız lazım bu? Ya da hangi tuz?
At hemen adama doğru.
Sadece solo atıyoruz. Ama bak böyle bu dev gibi adam çok kötü dövüyor.
Ver ben deneyeyim mi? He he.
Değil mi? Webstick ne? Zıplayıp basmalı bir şey mi ne?
Nerede bunlar? Ha, şurada varlar.
Bütün tuşlara bas bir.
Bir dakika.
Web zip. Şurada web zip'e gene bas. Atma tuşuna bassana. Su tuz. Zıpla. Bak su tuz. Sonra web zip'e değil bu tuşa basıyorsun.
Ha, tamam.
Böyle bak.
Ne yaptın lan sen?
Kamera açısını kötüleştirdin.
Al sen ayarla Kaan, ben anlayamadım bir şey.
Şöyle yap. Tamam. Şimdi fırlayalım. Bir ağ atarak çıkmayı deneyeyim yükselip. Hoppa. Yüksel. Yüksel. Etrafta dönelim. Dur aha. Yolda birileri var. Onları dövelim. Çıkmakla uğraşmayalım. Selamın aleyküm baylar. Aha kötü düştük ama.
Düşünce ölüyor mu?
Ölmedik.
Hadi birine nişan alıp ağ at. Biraz uzakta dursana oğlum.
Aha. Ya çok kötü dövüyorlar.
Çok yaklaşıyorsun sen bunlara.
Hem kaçamıyorum. Hemen algılamıyor.
Tamam tamam.
Baga girdi oyun. Arkadaşlar oyun baga girdi. Maşallah. Bunu biliyor musun? Zıplarken reset attı, öldük arkadaşlar. Zıplarken öldük. O yüzden kaldık biz. Bir daha reset atalım. Bu sefer kendimize gelecek büyük ihtimal. Hemen oyun güzel değil mi?
Ya çok da değil ya Kaan. <laughs> Yani.
Dövüşlerden bize kalamadın.
He ya, hiç keyfi yok ki, hemen ölüyorsun.
Çok zor yapmış adam dövüşlere.
Yani ya işte yeteneklerini falan geliştirmen gerekiyor, öyle bir şey. Şurada ne yazıyor?
Yeter.
İpucu web Gitti. Ya, telefon kaldırmıyor. Doldu hafıza herhalde.
Arkadaşlar az önce bir telefon çöktü bildiğin. Arkadaşlar neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.